Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fall Guys oynuyoruz ve Fall Guys'ta aslında tam Fall Guys videosu olmayacak bu. Yani Twitch kanalımız açıldı. Canlı yayınları, her şeyi oradan yapacağız. Turnuva oldu Fortnite'da. Canlı yayınlarımızı oradan açacağız. Twitch kanalımız da açıklama kısmında var. F büyük Fortnite TR, TR de büyük biliyorsunuz. Fortnite TR alt tire YouTube yazdığınızda çıkar. Ama zaten açıklama kısmına da koyacağım. Discord'umuza da gelip Instagram'ımızı da takip etmeyi unutmayın. Ben hem sıkılmayın diye Fall Guys oynayalım dedim. Hem de Twitch kanalımızın açıldığını söyleyeyim dedim. Bu arada yorumlara yazın bakın. Sizin izlediğiniz günde ben videoyu atmış, yani o gün çekmiş olacağım. Onun için hemen yani yayın açabiliriz. Twitch'ten onu söylerseniz sevinirim. Ne zamandır da Fall Guys oynamıyorum ya. Sezon geldi diye full Fortnite oynadık.
Cemaatin yüzü. Saygılar
Hayır! Ha, Allah'tan burada başladım. Checkpoint aldık mı? Yiğiter var bu arada yanımda. Kanka saçmalık ya. Yiğiter'in alerjisi tuttu. Korona değil. Yes! Sakin.
Ya oğlum çok kötü ya.
Ah. Şurap diye yapıştım. Winner, winner, chicken dinner.
Lan! Az kişi kalmış. Son anda gördüm. 41 42. Adam AFK yenecek. <laughs> Aga be. Düşün düşün düş. Dışın dışın. Yiğiter konuşmak ister misin?
Neden?
Sen bahset oğlum biraz Twitch'ten.
Oğlum yayın açacağız işte o kadar.
Ha?
Yayın açacağız o kadar oğlum.
Yayın açacağız o kadar. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bugün yayın açalım mı? İlk Twitch yayınımızı açalım mı? Yorumlara yazın. Ben ilk kişiye cevap vereceğim. Saat kaçta açacağımızı yayını. Ama yazın yani yoruma. Aç bugün deyin, ben saat kaçta açacağımızı söyleyeyim. Bu haritayı da severim. Şuraya atlayacağız şimdi. Mükemmel bir atlayış. GG. Bakalım isimlere. Twitch Lal 2 diye biri var. Sonra
Reklam yapmayalım.
Twitch'çi başka biri var mı? Twitch Fortnite TL alt YouTube var.
Oğlum reklamımızı yapalım.
Ne? Yes be. Yes be deyip düşmem yok mu bir de? Sevdiğim harita ama. Survivor. Haydi bakalım. Bundan sonra bir tane takım oyunu verir. Onda da kazanırsak zaten GG. Final. Sen burayı biliyor musun bu haritayı? Yeter. <laughs> Oh kafam. <gasps> Yes falan sevindim yeter.
Dışarıdan var ya.
Düşersem ne komik olur ha.
Bu videoyu paylaşamazsın oğlum.
Herkes güler herhalde.
Oğlum paylaşırsın bile. Paylaşmaz.
Sıkıntı yok.
Ay.
Hadi lan geçersin bak şu an değil. Bizi işlememiz istiyor. Çünkü rezil olmanı istemiyorum.
Lan.
Ay.
Hadi lan düşün. Düşün, düşün, düşün.
Biri düştü.
Bir kişi daha düştü. Kanka içime doğdu, gideceğiz. Tutma beni.
Tutma beni. Hocam tutma.
Irmağa gidelim. Hadi 12 düşün.
Hadi lan düşün.
Yes. Çak be.
Ah. Oğlum çok kötü.
Final. Yani bundan sonra bir tane takım oyunu verecek büyük ihtimal. Şimdi son final.
Oğlum adamlar çok garip düşüyor lan. Bildiğin böyle çivileme düşüyor adamlar.
Ne? Ha?
Çivileme düşüyor adamlar.
Çivileme düşüyor. Takım oyunu kesin takım oyunu verecek. Bak.
Futbol.
Ya ama ben hiç kazanamadım burada. Bir kere bile kazanamadım ben.
Ben bir kere kazandım, bir kere oynadım, bir kere kazandım.
Takımım inşallah güzel gelir. Sarılardan olayım ya da mavilerden. Sarılardan. Tamam, sarı takımı güzel gibi. Haydi.
Gol.
Gol! Bastırın çocuklar. Bastırın çocuklar. Bir gol daha bulalım çocuklar. Ah, bu tam ben vuruyordum biliyor musun?
Tut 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 tut. Mavi adam tut.
Tutuyordum, tutamadım.
Oğlum kendi kalene
2. Bastır çocuklar. Bastırın çocuklar.
Aldınız.
Belli olmaz oğlum. Bir tane altın top gelir beşlik. Adamlar bir atar yamuluruz sonra. Vurdum kafayı. Oha. Adam e-sporcu. Bak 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 nasıl oynuyor.
<laughs> Gerçekte gelsin sana. Oğlum kaleci gibi uçuyorsunuz lan, ne oluyor?
Hayır. Yedik. Bir gol daha atmamız lazım. Bastır. O da ikisi birden. Oh! Bir tanesi girdi.
İki top at.
O da girdi. Oh!
Girdi lan.
4-1. Şov yapıyor. Onu da vur kanka.
Ege.
Vurdum kafayı. Vurdum kafayı. Vur. Vurun oğlum. Vur kafayı.
Oğlum bu ses ne?
Haydi vur. Gol, o da oldu. Şov yapıyordu. Lan girmedi mi o? Ne?
Şimdi bir
Vurdum, çok güzel. Devam ediyorum. Açtım.
ıskaladı ya.
Yenmeyiz, yenilmeyiz herhalde artık. <laughs> 4-1'den maç verirsek ağlarım. Vur kanka.
30 saniye kaldı.
Helal olsun. Vurdum ama.
İlk başta bizim kadar pro orada.
Tamam, siz bakın ona. Ben gol atmak istiyorum. Tamam. Bizde maç. Lan! Lan!
Lan dolandırdılar.
Defans, defans, defans yap, defans yap. Full saldıracaklar. 6. Full saldıracaklar. Allah, o da gol giriyordu. O da giriyordu.
Gol giriyordu harbiden.
Allah'ım şansa bak, giriyordu. Yes, finaldeyiz büyük ihtimalle. Öyle gözüküyor.
Bu kadar kişi zaten.
9 kişi final oynuyoruz. Haydi yeter. Winimiz yok mu? Twitch videomuzla.
Olursa güzel olur.
Ha?
Olursa güzel olur.
Oo, oo final. Final, final, final Allah. Ay. Ay. İlk defa finale kalmış gibi. <laughs> Ama bu da sallanıyor ya kanka. Yer.
Sallanıyor mu?
Bak şimdi. Allah'ım burası zor. Yerler sallanıyor bak. Düşüyor yani. Bak bak. Düştü bile galiba. Düşmedi.
Aa, adam AFK. Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Bu biraz şans oyunu ya. Öyle diyeyim.
Oğlum baştan gidiyor.
Şurası sallandı.
Aa, tutuyor adam seni. Oğlum tek karede mi kalacaksınız?
Orası ne?
Tek kare kalacak galiba. Herkes kazanmak istiyor. Şimdi orası gidecek. Orası gidecek. Aa gitti. Aa gitti.
Hayır.
Oğlum çok geç düştü ya.
Şansa bak.
Sallandı ama çok geç düştü. Aa! Oha. Yanıldı.
4 kişi. 4 kişi düştü.
Aa!
Oh!
Hadi lan!
Hadi.
Hadi oğlum.
Oo.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Aga be. Kazanacağım oyunu verdim ya. Çok kötü geldi orada ama korktum. Korktum abi. Şimdi şunları izleyelim. Abi kalktım abi. Baksana Allah. Adama takılıyor, düşmüyor.
Oha, ikimize de vurdu.
Baksana şansa. At şansı var bunlarda.
At şansı ne oğlum?
Yeah! Sanki biz kazandık ha. Abi vallahi kazanırdım ya. Bananaya bir alkış. Ketçap flash kod. Sosis adam olsana lan, ketçap yazmış üstüne. Aga be. Arkadaşlar bu da böyle videoydu. Açıklama kısmında Discord'umuz, Instagram'larımız ve yeni açtığımız Twitch kanalımız var. Yorumlara yazmayı unutmayın. Yani sizin izlediğiniz gün atıyorum ben videoyu. Size öyle diyeyim. Yorumlara bugün gelsin yazarsanız ben ne saat kaçta geleceğini söyleyeceğim. Bay bay.